Evet, bu videomuzda forum sistemimize tema kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bir diğer videomuzda forum sistemini kurulum yapmıştık. O videoyu da sağ üstten izleyebilirsiniz. Öncelikle bir tema indirmemiz lazım. Ben temamı indirdim. Gördüğünüz gibi açtım. Bu temanın klasörünü analizine çıkartalım. Evet, çıkardık. Sonrasında XML hariç diğer dosyaları hostingimizin site ana dizine atmamız gerekiyor. Hemen yüklensin. Yüklensin bunlar. Sonrasında forum sistemimizin admin paneline giriş yapmamız lazım. Admin paneline giriş yapalım hemen. Evet. Sağ kenarda template style sayfasına giriş yapmamız lazım ve import a tema sayfasına giriş yapmamız lazım. Sonrasında XML dosyamızdan temamızın son sürümünü kuralım. Tema ismini yazmamız lazım. Tema yazalım. Import tema butonuna tıklayalım. Tıkladıktan sonra sitemize bir bakalım. Kurulmuş mu kurulmamış mı diye hemen bakalım. Evet, pardon, öncelikle temayı buradan aktif etmemiz lazım. Aktif edelim. Şimdi bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi temamız kuruldu başarılı şekilde. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir diğer videoda görüşmek üzere. İyi günler.